Evet, limonatımızı yaptık. Artan limonları böyle kalınca kötüleşiyor arkadaşlar. Şimdi bunları sıkıp difrize koyacağım. Evet, sıktığım limonları süzüyorum. Evet, şöyle buzluklar aldım. Ama buz poşetleri var. Onları bulursanız o çok daha iyi olacak. Fakat ben civarımda bulamadım. Bunu da dondurup yine poşete aktaracağım. Çünkü limonum bitmedi. Poşete aktardıktan sonra bunları tekrar dolduracağım. Ve şimdi bunu ister salatada, ister yemeklerinizde her zaman elinizin altında bulunacak limon arkadaşlar. Hatta ben detoks yaparken maydanoz, sarımsak ve bundan bir tane içerisine atıp karıştırıyorum. Muhteşem oluyor. Çünkü taze limonu uzun süre elimizde öyle canlı tutamıyoruz. Fakat bu hayatımızı kolaylaştırır. Evet, ben limonlarımı sıkmaya devam edeceğim. Bunları doldurduktan sonra limonlarım küçük küçük ama çok sulu. Evet, geri kalanını da dolduruyorum. Evet, bunu da küçük bir kaba alıp dolaba koyacağım. Yakın zamanda kullanacağım limon bu olacak. Evet, kapaklarını kapatıyorum ve difrize alıyorum. Evet, işlem bu kadar basit arkadaşlar. Sağlıklı günlerde hep birlikte olmak dileğiyle.